Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden 2022 savunma bütçesini onayladı. Yasa Türk SİHA'larının yakından takip edilmesini öngörürken terör örgütü PKK-YPG'ye sağlanan desteğin devamını garanti altına alıyor. Ayrıca Yunanistan'ın F-35 sahibi olmasını kolaylaştırıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin 2022'de yapacağı savunma harcamalarını belirleyen bütçe artık yürürlükte. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden yeni yıla sayılı günler kala 768 milyar dolarlık bütçeyi imzaladı. Özellikle Rusya ve Çin'e karşı alınan kararlar dikkat çekici. Amerika Birleşik Devletleri gelecek yıl Ukrayna'ya yaptığı askeri yardımları 250 milyon dolardan 300 milyon dolara çıkaracak. Baltık ülkelerine 100 milyon dolar askeri destek sağlayacak. Rusya'ya karşı kurulan Avrupa Caydırıcılık İnisiyatifi'ne de 4 milyar dolar fon aktarılması planlanıyor. Bütçe yasası Çin'e karşı kurulan Pasifik Caydırıcılık İnisiyatifi'ne daha fazla kaynak ayırıyor. Bu girişime 7,1 milyar dolar fon aktarılacak. Yasada Türkiye detayı da var. Amerika Birleşik Devletleri Türk siha programını yakın takibe alacak. Terör örgütü PKK-YPG'ye sağlanan desteğin de devam edeceği vurgulanıyor.
The Sergeant at Arms will restore.
Mrs. Feinstein.
Ve Yunanistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni savunma yasası Yunanistan'ın F-35 savaş uçağı tedarik etmesini kolaylaştırıyor. Yunanistan'ın tek yapması gereken parayı denkleştirmek. Yunan hükümeti F-35 uçaklarını birim başına 80 milyon dolara almayı umut ediyor.